Karışık, daha münasip bir vakitte ama mutlaka beklerim demişsin gibi sanki.
Hayır.
Ben iki üç hafta oldu herhalde. Ne oldu ki?
Eyvallah. Sağ ol. Ne konuştunuz abi?
Bir hal, hal hatır sordum işte. Ne oldu falan dedim.
Ne dedi?
Vallahi kafası karışık biraz. Kim ister ölmesini falan dedi. Ya sonra koca adam karşımda hüngür hüngür ağladı. O gün bugün aklımda yani.
Cinayetten bahsetti mi sana?
Yok. Öyle bir şey söylemedi. Zaten o ağladıktan sonra muhabbet hak getire. İşte ben de üzülme falan dedim. Sonra aldılar götürdüler, ziyaret saati bitmiş. İçsene oğlum çayını.
Eyvallah.
Yalnız ben sana bir şey diyeyim mi? Son günlerde çok kurulmuştu o adama. Neydi o adamın adı?
Sadri Güngör.
Ha. Allah rahmet eylesin. İşte burada atıp tutuyordu sürekli. Geberteceğim onu, elimde kalacak falan diye. Yazık oldu, yazık. E, yemek söyleyeyim mi?
Yok abi ben kaçayım, hatta geç kalmayayım. Sağ olasın.
Gel yine.
Tamam abi tamam tamam. Özcan görüşürüz, sağ ol.
Yağmur, kızım bak bu çok ciddi bir karar. Böyle bir anda çekip gidemezsin.
Anne konuştuk bu konuyu. Beni buraya bağlayan bir şey kalmadı.
Kırıcı oluyorsun Yağmur. Peki ben neyim? Hiç mi yerim yok senin hayatında? Neden biz böyle olduk? Biz böyle değildik.
Eskiden de anne o.
Ne değişti Yağmur? Bırak lütfen.
Çok şey anne. Çok şey değişti. Ben babamı kaybettim her şeyden önce. Eksildim. Eskisi gibi olamıyorum ben.
Ya ben Yağmur? Ya ben kızım? Beni hiç mi düşünmüyorsun? Ben de kocamı kaybettim. Ne hissediyorum biliyor musun? Şimdi sen de çekip gidiyorsun, dönmeyeceğim diyorsun. Yapma.
Sen yalnız değilsin anne.
Ne demek bu?
Çetin.
Yağmur yapma. Çetin zor zamanımızda sadece bize destek oluyor. Kol kanat geriyor. Hepsi bu.
Benim kimsenin kanadının altında yaşamaya ihtiyacım yok. Daha çok işim var. İzin verir misin?
Yani burada şimdi bir tane kalem üç lira diyor. Bakalım sorumuza. Bize iki tane kalemin fiyatını soruyor. İki tane kalem, yani iki çarpı üç yapacağız. İki tane üç.
Altı mesela.
Zehra.
Ne yapayım, konuşmuyor.
Aa. Bak şimdi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, bunlar ne?
E, ilk maaşımı aldım. Eli boş gelmek olmaz. Yıllardır bu anı bekliyorum.
Niye masraf ediyorsun bu kadar?
Ha, desene maaş bitti bile.
Yani. Hadi al bakalım, al al al. Bu senin. Bu senin. Bu da senin anne.
Ya.
Bu çok güzel.
Abi çok güzel. Zehra asıl sen şuna bak.
Bir giysene.
Bak bak bak.
Anne onu beraber giyelim.
Yeriz.
<laughs>
Hatırlar mısın, babam eve eli boş gelmezdi hiç. Maaşını aldığı ilk gün gidip hediyeler alırdı sırf biz mutlu olalım diye. İnsan büyüdükçe anlıyor işte. Anneler babalar evlatları için her şeyi yapar.
Çok şükür. Bugünleri de gördük ya. Çok şükür.
Abi baksana bir. Yakıştı mı?
Yakıştı yakıştı, yakışmaz mı ya?
Kestane yaptın bize.
<laughs> Eline sağlık. Kim bu neymiş böyle?
Bak bu da var.
Sokak ortasında adam dövmek ne demek Güneş?
Adam da kadını dövüyordu.
Sen ne sanıyorsun kendini? Sen cezalandırıcı mısın? Sen bir polissin, unutma. Bir taşkınlığını daha görürsen bunları temelli alırım ona göre. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı ne?
Anlaşıldı başkomiserim.
Şu haline tavrına dikkat et biraz. Yoksa senle külahları fena değişeceğiz. Anladın mı beni? Anladın mı?
Tamam. Başkomiserim.
İyi o zaman. Ben bunları aldım.
Niye?
Az önce azarla karışık altyazı geçtin ya. Sen başkomisersin, ben senin yardımcınım. O yüzden olabilir mi?
Komik değilsin, bırak onları yerine.
Niye?
Bir daha tekrar etmeyeceğim, bırak onları.
Ne yapayım ben peki?
Hiçbir şey yapma. Ben karar verene kadar çay getir götür.
Çay mı?
Kahve de olur hadi.
Evet. Ne var elimizde?
Bekir Çevik'in ziyaretçi kayıtlarına baktık.
Hı hı.
Kazım Topal. Aynı mahalleden yani bizimle aynı mahalleden. Dost ziyareti yaptığını söylüyor. Onun haricinde başka hiç ziyaretçi yok. Yani geçen hafta yok.
Peki.
Kime yarar?
Sadri Güngör'ün ölümü kime yarar?
Kimin işine gelir? Ailesinin. Ama kalan miraslar sadece Sadri Bey'in borçları.
Bunu bilemeyiz. Şimdi tek tek Sadri Güngör hakkında bilgi istiyorum. Ailesi, işi, varsa gizli hayatı. Ve bir an önce istiyorum.
Siz merak etmeyin, halledeceğiz hemen.
Merak etmiyorum, bekliyorum.
Geçmiyor baba.